Kuantum Yayınları TYT 3 Matematik 5. Soru.
5. sorumuzda rakamları birbirinden farklı X, Y, Z, T 4 basamaklı doğal sayısı oluşturmak için bir koşul vermiş. X ile Z'nin toplamı Y ile T'nin toplamına eşit olmak zorundaymış. Ve bu koşulu sağlayacak en büyük sayı A diyor. Şimdi X artı Z eşittir Y artı T demişti koşulumuz. Şimdi en büyük A sayısını yazabilmek için binler basamağını yani X'e en büyük sayıyı vermem lazım. O yüzden 9 veriyorum. Sonra aynı şekilde diğerlerinin de en büyükleri vermem gerekiyor. Y'ye de 8 versem yani yüzler basamağını Z'ye kaç verebiliriz onu düşünelim. Aynı şekilde bu koşulu sağlamak zorundayız. Eğer buna 6 verirsek yani toplamları 15 yapar. T'ye de 7 vermek zorundayız. Yani en büyük değer A dediğimiz sayı 9867 gelecektir. Peki en küçük B sayısı. Şimdi en küçüğü de elde edebilmek için yani binler basamağını en küçük sayı vermemiz gerekiyor. O yüzden binler basamağına ben 1 verirsem, yüzler basamağına 0 verirsem, şimdi toplamayı oluşturabilmek için, eşitliği kullanabilmek için buraya 2, buraya 3 verdiğimizde bizim için en küçük sayıyı yani 1023'ü elde etmiş oluruz. Bizden A eksi B farkını istemiş. A eksi B eşittir 8844 gelecektir. Yani doğru cevap A şıkkıdır.